El hafiz nedir? Koruyan. Yani yahfaz, korur. Neyi koruyor? Hafiz. Kullarını korur. Yeri dünyayı korur. Allah-u Teala her şeyi Allah Teala korur. Kim bu dünyayı koruyabilir? Kim kulları korur? Kim koruyor kullarını? Allah-u Teala. Onun için ayette Hazreti Yusuf'un babası Yakup aleyhisselam ne dedi oğlanlarına? Oğullarına dedi: قَالَ هَلْ آمَنْتُكُمْ عَلَيْهِ إِلَّا كَمَا أَمِنْتُكُمْ عَلَى أَخِيهِ مِنْ قَبْلِ. Ondan önce Yusuf'u gönderdim sizinle. Bir de Bünyamin'i istiyorsunuz. Yusuf'u gönderdiğim gibi size emanet edeyim. Onlar yemin ediyorlar, baba gönder bizimle bunu. Sonra ne dedi? Tabi kanaate geldi. Gönderecek oğlunu. Dedi Fallahu, ben size güvenmiyorum. Ama söz verdiyseniz tamam gönderirim size ama ben kime güvenirim? Allah'a güvenirim. Çünkü o en iyi hafizdir. Ne dedi? Fallahu hayrun hafizan ve huve erhamur rahim. Hayrun hafizan. İnsan da hafiz olabilir değil mi? Ben amaneti hifz ederim, sırrını hifz ederim. Ama benimki sınırlıdır. Beni kızdırsan, he? Hakkında konuşsan, kalbimi kırsan sırrını ifşa ederim. İnsan oğluyum, zayıfım. Ama Allah Teala hiç kimsenin sırrını ifşa etmez. Hiç kimsenin hakkını zayi etmez. Onun için Allah mutlaktır. Onun için dedi, hafizlerin de en hayırlısı Allahu Teala'dır. Sonra ne dedi? Peygamber Yakup Aleyhisselam oğlanlarından Rabbini daha iyi tanıyor. Peygamberdir. Bir de peygamber oğludur. Peygamber babasıdır. Ne dedi? وَهُوَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. Allah Erhamur Rahimindir. Rahmeder kullarını. Neden? Çünkü benim bir oğlum kayboldu, gözüm gitti. O bir oğlumu da ona emanet ediyor. Tevekkül etti. Neden? Baktı sebeplerin önü kapandı. Bak işte burada tevekkül görüyorsunuz. Sebeplerin önü kapandı. Yoktur dediler. Zaten kıtlık var. Kral da demiştir, Mısır Azizi dedi, dediler ki o bir kardeşinizi getirmeseniz size yoktur erzak.
Yoksa göndermez. Elinde mevcutten yetinir. Bir de kendisi değil. Kendisine olsa belki der ben az kalırım ölürüm de önemli değil. Ama arkasında onun ne var? Mesuliyet var. Onun için teslim oldu Rabbil Alem. Hakkıyla hafız nedir? Allah'tır. İşte Allah-u Teala hafiz kelimesini alimler diyorlar genelde Allah-u Teala kulları için kullanır. Hafız. Bundan sonra ki bir isim var. O da nedir? Hafiz. Onu da geneldir. Onu da geleceğiz inşallah. 17. Hafiz nedir? Allah-u Teala hakkıyla kullarını sadece var. Kim kurur? Allah-u Teala kurur. Allah'tan başka kurucu yoktur. Burada Allah-u Teala her kulunu kurur. Ama müminleri özellikle, özellikle kurur. Müminin Allah'ın has adamları müminler olduğu için onlar daha evlediler kurumaya. Gördük Hazreti Yusuf'un babası Yakup Aleyhisselam nasıl dedi? Dedi ben size güvenmiyorum. Bundan önce gönderdim size. Yemin de ettiniz ama mukayyet olamadınız kardeşinize. Ama ben sebepler de bitti önümde. Ben Allah'a güveniyorum. O en hafizlerin hayrisidir. O Erhamur Rahim'dir. Ona güvenerek size veriyorum. Ama sebebi de elden bırakmadı. Dedi gelin bana yemin edin. Gördün mü? Sebebi elden bırakmazsın. Sebebi aldıktan sonra Allah'a teslim olursun, tevekkül edersin, Allah'a hıfzı gönderirsin. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün camide oturmuş, baktı caminin kapısından dışarıda bir deve serbest dolaşıyor. Bu deve kimin? Bir Arabi kalktı, ya Resulullah benimdir. Dedi niye bağlamadın onu? Dedi o da eşitmiş işte İslamiyet'i. Her şeyi Allah kuruyor. Hafiz ismini de duymuştu. Ne dedi? Allah kuruyor onu ya Resulullah. Allah hafizdir dedi. Resulullah dedi yani Allah kuruyor ve ben Allah'a tevekkül ettim dedi. Allah'a tevekkül ettim. Ona verdim. Onu kefil koydum benim. O hıfzeder. Devam. Resulullah düzeltti burada. Bu evet o kurur ama bu bir çift kanat var. Tek kanattan kuş uçmaz. İki olacaktır. Bu tarafı doğru, o bir tarafı eksik. Onu da Resulullah tamamladı. O zaman tevekkülün doğrudur. Ne dedi? فَعْقِلْهَا ثُمَّ تَوَكَّلْ. Önce sebebi al, dünyevi sebep, i'qilha, bağla onu. Bağla ipini. Bağla. Ondan sonra ne yap? Tevekkül et. Demek ki ben her şeyimi bağlamaya versem yandım.
Her şeyimi de tevekküle versem yine yandım. Doğru olan nedir? Hem bağlarım, hem sebep alırım, hem Allah'a tevekkül ederim. Bir mümin öyle olması lazım. İşte hafiz de odur. Hakkıyla Allah hafizdir. Onun için Allah'ın güzel isimlerindendir hafiz. Kulu, kullarını o ne yapar? Kurur. Yoksa insanları kim kuruyor hastalıklardan? Değil mi? Hikmeti gereği hastalık verir. İnsanları kim kuruyor düşmanlarından? İnsanları kim kuruyor yırtıcı hayvanlardan? Allah kuruyor. Bir şey ne diyorlar? Sığır. Sığır ne kadar güçlü bir hayvandır. Ha? Boynuzları var ama insanın önünde nedir? Allah onu korumuştur. Neden? Çünkü bizimle yaşıyor. O sığırı Allah dese saldır. Ne yapar o? Kim onun hakkından gelir? Ha? Aslanla sığırın ne farkı var? Saldırsa aslan gibi güçlüdür. Ki bazen cinnet geçiriyor hayvan, saldırıyor. Kaç tane öldürebilir. Ama Allah hifz etmiş kullarını. Allah her yerden hifz eder kullarını. Özellikle mümin kullarını Allah Teala hifz eder. Özellikle çocukları Allah Teala hifz eder. Bak bir insan düşse yere, yüzü üzerine, bir yetişkin yüzü üzerine düşse her yeri kırılır, belki haftalarca hastanede kalır. Belki beyin sarsıntısı geçirir. Ama çocuklar günde kaç sefer düşüyorlar yere? Ha? Kaç sefer düşüyorlar? Allah onları koruyor. 1 artı 1 2. İnsan düşse yere bir yeri kırılır ama çocuk bazen ta 1 metre 2 metreden düşür, bir şey olmuyor. Allah korur. Koruyan Allah'tır. Bir de müminleri Allah kimden korur? Düşmanlarından hifzeder. Kim bizleri tağutlardan koruyor? Kim Müslümanları? Bu ülkeye bakalım. Bu ülkede kim Müslümanları korudu bugüne geldik biz? Halbuki bu ülkede İslam'ı ne oldu? Kökten silmek istediler. Kur'an Allah'ın kelamı yasaklandı ya. Allah'ın kelamını okuyamazsın. Elinde Kur'an tutulsa suçtur. Ama dinini, kullarını bugüne kadar kim hıfz etti Allah Teala? Allah. Allah kullarını hıfz eder. Hafizdir. Onun için sen çocuğunu okula gönderiyorsun sabah erken.
Yan servisten gönderiyorsun, yan alıp çantasını sırtına gidiyor. Bu sokakta bunu kim kuruyor? Sen kuruyor musun? Sen ne kadar sebep alsan. Oğlum kaldırımdan yürü, kimseye bakma, direkt git okula. Ayağı değse taşa, düşse, he? O anında ölse ne yapabilirsin? Senin tedbirin ne yazar? Sabahtan akşama kadar eğitim ver ona. Araba geldi. Görüyoruz. Bugün de mobese kameraları çıkmış. Onun sayesinde kazaları görüyoruz. Adam yolunda gidiyor. Karşı şeritten atladı üzerine bir araba öldürdü adamı. Ben hem hızım tamam, her şeyim tamam. Kim Allah hıfz ediyor kullarını? Allah Teala. İzin verse bu evren hepsi birbirine vurulur. Ama Allah Teala her şeyi hıfz eder. Onun için hakkıyla Allahu Teala hafizdir. Sen sebebi al. Çocuğunu öğret. Çıkarken de sabah akşam zikirlerini üfle üzerine Ayetel Kürsü'nü. Ayetel Kürsü'nün önemi nedir? Hıfz eder insanı şeytandan ve bütün afetten. Sabah akşam zikri insanı hıfz eder. Onun için çocuğunu sabah akşam zikri ok üzerine üfle, sebep aldıktan sonra gönder onu okula, gider gelir. Velev ki kafirin de çocuğunu Allah Teala hıfz eder. Ve kafiri de Allah Teala hıfz eder. Çünkü Allah Teala hafizdir, mutlaktır hıfzı. Kafir Allah Teala'nın yemeğini yiyor, yerinde yaşıyor, havasını teneffüs ediyor, suyunu içiyor, ondan sonra Allah'a küfrediyor, yerinde sövüyor. Ama Allah Teala onu hıfz ediyor. Hıfzı ikidir. Bir genel mutlaktır. İns ve cinsin. Bir de özel müminler için. İşte bunu da böyle yansıtacağız hayatımıza. Bununla kulluk yapacağız. Her şeyde Allah'a güveneceğiz. O hıfz eder. Bizim sebeplerimiz sadece dünya olsun diye alıyoruz. Yani sebep almak şarttır. Ama neye biz sebep alıyoruz? Sadece bunu yani basamaklarını yerine getirmek için sebep alıyoruz. Yoksa sebep aslında sebebi de ne diyor? Tarif etmiş alimler te'huzu bil esbabi ve tekfuru bihi. Nedir? Ben sebebi alırım ama sebebe de küfrederim. Sebebe inanmam yani ben. Ama Allah dediği için sebebi alıyorum. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Ne oldu? Kaçtı. Medine'ye hicret ediyor. Mekke'den çıktı, gizli çıktı. Neden? Kaçıyor. Kimden kaçıyor? Kafirlerden. Çünkü öldürecekler onu. Nereye geldi? Gâr-ı Hira'da 3 gün saklandı. Gizlendi. Ondan sonra Ebu Bakır radıyallahu anh diyor ya Resulallah, Gâr-ı Hira nedir? Bu masanın altı gibidir. Küçücük bir yerdir. Diyor bir tane garın önünde dursa gerek yok eğilsin Ebu Bakır diyor. Ayağına baksa bizi görer. Diyor Allah hifzeder bizi ya Ebu Bakır, sen ne zannediyorsun? Biz 203. Rabbimizdir. Biz sebep alıyoruz ya Ebu Bakır. Biz biliyoruz buna bizi korumaz. Ondan sonra Rabbim onu korudu götürdü 3 günde 7 günde nereye? Ha? Medine'ye. İyidir. Allah Teala Mekke'den aldı Resulünü ani bir gecede Burak'la Beytül Mekdis'e. Beytül Mekdis'ten de Allahu alem Cibril aleyhisselam'la 7 semaya Sedretül Muntaha'ya gitti. Ondan sonra döndü Beytül Mekdis'e. Bir de Burak'tan döndü Mekke'ye, geldi baktı yeri hala ısısını kuruyor. Zaman durdu. Allah kadir değildir nebisini alsın böyle buradan koysun. Hayır. Kadirdir. Ama niye yapmadı? Çünkü bu hayat sebepler hayatıdır. Resulullah bunu böyle alsaydı bugün de hepimiz sebep almazdık. Ya bak derdik Resulullah tevekkül etti almadı sebepleri, biz de alırız. Almarız sebepleri. Sebep almak sonra Allah hifzeder. Sen sebebe sarılacaksın ama sebebe inanmayacaksın. Sebebe küfredeceksin. Küfür nedir? Bu beni korumaz. Allah dediği için bunu alıyorum. Allah Ahzab Savaşı'nda Allah Müslümanları koruyabilir miydi? Korurdur. Niye Handak'ı kazdıktan sonra geldiler, yığıldılar Medine'nin etrafında, fırtına oldu, hepsi dağıldılar gittiler. O fırtınayı yolda yapamazdı Rabbil Alemin olarak. Medine'ye varmadan kurusun onları. Sebep alacaklar. Savunacaklar kendisini. İşte savunmanın da bir sebebi neydi? Handak kazdılar. Bir ilke imza attılar. Araplar böyle bir şey bilmezler. O da Salman Farisi dedi biz Furs'ta öyle yapardık. Sebep almak şarttır. Sebep alalım ondan sonra Allah-u Teala'ya güvenelim. Hakiki Allah-u Teala hifzedendir. Bu ibadeti de bu isim de bizim hayatımıza öyle tecelli etmesi lazım. Öyle kulluğumuza yansıması lazım. Allah-u Teala'dan dileriz. Allah Subhanahu Teala bizi hakkıyla bu ismi anlayanlardan etsin. Ve onun hakkıyla hifzi altına bizi alsın. Ve Allah Subhanahu Teala bizi koruyanlardan eylesin.
Evet. 17. Hafiz. Hafiz nedir? Koruyan. Hafiz, hafiz ikisi birbirine paraleldir. Yani anlam olarak aynendir. Ama hafiz terim olarak, kelime olarak Arapçada yer cümleye göre değişiliyor. Mesela ne diyor? Hud surasında 57. ayette İnne Rabbi ala kulli şeyin hafiz. Rabbim her şeyi hifz edendir. Burada alimler diyorlar hafiz, hafizden daha kapsamlıdır. Nece Rahim ve Rahman var. Hafiz daha kapsamlıdır. Allah Teala bu çocuğu, bu dünyayı, bu evreni hifz eder. Anlamına geliyor. Allah Teala bu evreni, bu çocuğu hepsini hifz ediyor. Yıldızlar dedik birbirine niye çarpmıyor? Niye sema düşmüyor yerin üzerine? Ayette diyor ki Allah Teala örnek veriyor. Ya sema düşse yerin üzerine kim sizi korur diyor. Ayette diyor ki men yahfazukum, kim sizi korur sema düşmesin üzerinize? Allah huvel hafiz. Hafiz bütün dünyayı hifz ediyor Rabbil Alemin. Çünkü öyle bir hesaptan yaratmış ki Rabbil Alemin bu dünyayı her şeyi hifz eder. Her şey düzenli çalışır. Nizam. Nizamla çalışır, düzenle çalışır. Allah Teala bunu hifz eder. Bir de Allah Teala hafize ne girer? Hafız girer. İnsanları Allah Teala şerden korur, kötülükten korur, afetlerden korur. Yerine göre afet de geçse bu da nizama dahildir, düzene dahildir. Demek ki bir hikmeti var. Bir de hafiz, alimler diyorlar ki kapsamlı olduğu için Allah insanın hayır ve şer ne amel işledi Allah Teala onu hifzeder. Neyle hifzeder? Yani kayda geçiyor. İki melek var burada. Biri sağda hayır yazıyor, biri solda şer yazıyor. Hepsi önümüze terazide gelecektir.
Hafiz, hafiz ikisi birbirine paraleldir. İyidir. Bunu nasıl güncel hayatımıza yansıyacağız? Nasıl bunu hayat, bu kulluğu hafiz ismiyle aynı şekilde. Ne diyeceğiz? Allah her şeyi biliyor. Onun için bir kul adımını atmadan önce, ağzını, dilini çabalatmadan önce ne yapacak? Ne çıkacak bir şey bilecektir. Onun için insanın ağzından ne çıksa üzerine nedir? Hesaptır. Eskiler ne demişler atalarımız? Demiş ki kıtlaktan çıkan şey buğum buğumdur. Değil mi? Yani bir tane buğum değil. Buğum böyle kademe kademe çıkıyor. Onun için çıkana kadar pişireceksin lafını. Ağzından ne çıktı? Terazide orada karşına çıkar. Amel elin ne yaptı? Karşına çıkar terazide. İşte böyle yansıtacağız. Kullanmayacağız. Ne yapsak hakkıyla hak kullanacağız. Allah Teala çünkü her şeyi hıfz ediyor. Böyle bir Rabbimiz var iken biz ne yapacağız? Hataya teşebbüs etmeriz ve şeytana uymamamız lazım. Çünkü şeytan bizim düşmanımız olduğu için bizi kendisiyle o bir tarafta görmek istiyor. Biz ne yapacağız? Bir adım atmadan önce, masiyeti yapmadan önce Allah hafizdir diyoruz. Allah bizi görüyor ve her şeyi kaydediyor. Kıyamet gününde her kul tek başına Rabbil Alemin karşısına çıkar. O zaman ne olur? Rabbil Alemin seni görer. Çıkar önüne, hıfızdadır. Gizli yaptım kara kaldı diye bir şey yoktur. Kalbinden bir şey geçse ki senden başka kimse bilmez bir evrende onu. Ama yaratan bilir. Bazen melekler de bilmez. Allah Teala her şeyi bilir bir evrende. İşte böyle bir Rabbimiz var ise hiç günaha teşebbüs eder miyiz? Böyle bir Rabbimiz var ise hafizdir. Ne yapacağız? Her zaman bizi sevdiği yerde bizi görmemizi sağlarız. Sevmediği yerde bulunmarız. Çünkü hafızdır, üzerimize kayda geçiyor. Aynı zamanda hafiz kelimesi yansır bizim hayatımıza. Bizi aldatmasınlar. İşte burada deprem olacak, fay hatı, bilmem ne. Evet, bunlar hepsi ilim doğrudur. Ama Allah ne yazmışsa sonunda olur.
Ha fay hatı olacaktır, ben buradan kaçayım. Yani ben burada yaşamayayım artık, nasıl olsa deprem gelecek, hepimiz öleceğiz mi? Hayır. Hükümet, belediyeler, ilim adamları, işte evlerinizi güçlendirin, deprem var. Bunlar doğru mu? Evet doğru bunlar. Ben sebep, bunlar sebep. Sebepleri alırım, ondan sonra Allah'a güvenirim. Allah hifz eder bu dünyayı. Ne yazmışsa da onu görürüz. Hafizdir. Adam var, apartman çöküyor, İçinde 40-50 tane insan ölüyor, bir bebek çıkıyor, 3 aylık ölmemiş. Her şey ölmüş, bir o kalmış. Kim hifz etti onu? Allah ne yazmışsa olur. Adam var çelikten ev yapıyor, Allah Teala istese onu yok eder. Hafizdir. Onun için bu hayatımıza böyle yansıması lazım. Allah Subhanahu Teala bizi Abdülhafiz olmayı nasip eylesin. Hafızdan hafiz en güzel isimlerden birisidir. Onun için yani bu isimler bazen terk olunuyor. Yani çocuklarımızı Abdülhafiz, Abdülhafiz koyabiliriz. En güzel isimlerdir. İhya olsun Allah'ın güzel isimlerini burada koymak için teşebbüs etmemiz lazım. Aslında sünnet nedir? Allah'ın güzel isimlerini ihya etmek için çocuklarımıza vermemiz lazım. Peygamberlerin güzel isimlerini nasıl çocuklarımıza veriyoruz? Onda da bazı peygamberlerin adları bizim ürfümüzde yoktur. Bırakmıyorlar. Yanlıştır. Vereceğiz. Bütün peygamberlerin adlarını ihya edeceğiz. Bütün Allah'ın isimlerini de ne edeceğiz? İhya edeceğiz. Bizim ülkede, Türkiye'de mesela hangi Allah-u Teala'nın güzel isimlerinde koyulmuyorsa ne yapacağız? Çocuklarımıza vereceğiz. Abdülhafiz var mı? Çok az. Enderdir. Abdülhafiz o da az. Halbuki çok güzel isimlerden de Arap aleminde var. Abdülhafiz çok var. Abdülhafız da var. Ne güzel isimlerden. Evet. Allah Subhanahu Teala güzel isimlerine layık olan kullardan bize eylesin. 18. isim.